Futbola merakı olan herkes çocukluk yıllarında kendisini yeşil sahalarda hayal etmiştir elbette. Bunu başaramayanlar olarak bizler halı sahalarda yeteneklerimizi göstererek mutluluğun peşinden gitmeyi seçtik. Bu hikayemizin kahramanı Ali Dia ise hiçbirimizin yapmaya cesaret edemeyeceği türden bir olaya imza atıp yalanlar üzerine bir kariyer tasarlıyor. En fazla halı sahada adam eksikken çağrılacak yetenekte olan Ali Dia hem de Premier Lig'de futbolcu oluyor. Ali Dia'nın unutulmaz hikayesini, Southampton forması giyişini ve tüm bu olayların nasıl geliştiğini birlikte inceleyelim. Takvim yaprakları Ekim bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu. Southampton Teknik Direktörü Graeme Souness ofisinde otururken ona bir telefon gelir. Telefonun ucundaki kişi kendisini Milanlı forvet George Weah olarak tanıtır. Telefonun başında olan kişi George Weah değildir ama Graeme Souness buna inanır. Bir süre havadan sudan sohbet ettikten sonra George Weah olduğunu iddia eden kişi konuya girer. Orada, yani İngiltere'de benim kuzenim var. Adı Ali Dia. Harika bir futbolcu. Mutlaka denemelisin. Paris Saint-Germain'de oynamıştık ve on üç kez de milli takım formasını giydi. Mutlaka dene der. Souness, George Weah önerisini elbette dikkate almıştı. O zamanlar internete yazıp aratma gibi bir lüksü yok. Hem de sadece deneme sözleşmesi, yani bir aylık sözleşme yaparak bu mükemmel futbolcuyu yakından tanıma imkanı bulacaktı. Tüm bu olanların hepsi bir kurmacaydı aslında. Ali Dia'nın okuldan bir arkadaşı Graeme Souness'ın numarasını bulup tarihi bir yalan söylemişler ve başarılı olmuşlardı. Ali Dia antrenmanlara çıktı ama maç performansı herkes tarafından merak ediliyordu. Graeme Souness Ali Dia için röportajında George Weah ile Paris Saint-Germain'de oynadı. Geçen sene de Almanya ikinci ligindeydi. Bizimle birlikte bir haftadır antrenmanlarda. George Weah gibi birisi onu önerdiyse bunu dikkate almalısınız demişti. Rezerv takımın Arsenal ile oynayacağı maçta kadroya alınan Ali Dia şansının da yardımıyla havaların azizliğine uğradı. Arsenal'le yapılması planlanan rezerv takım maçı sahanın yağış sonucu suyla kaplanması nedeniyle iptal edilince Dia'nın maç performansı çıplak gözle izlenemedi. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Leeds United Southampton maçında yedek kulübesinden yeşil sahaların gördüğü en büyük dolandırıcılarından biri olan Ali Dia sahaya adımını attı.
İşte arkadaşlar, her şey burada başlıyor. O gün Southampton efsane yedi numaralı oyuncusu Matt Le Tissier sakatlanmıştı. Dakikalar otuz ikiyi gösterdiğinde teknik direktör olan Graeme Souness şöyle bir yedek kulübesine baktı ve Ali Dia ile göz göze geldi. Artık Ali Dia'nın zamanıydı ve kendisini göstermesi gerekiyordu. Oyuna otuz üç numaralı formasıyla fırtına gibi girdi. Dia başarmıştı ve oyundaydı. Gol pozisyonu yakaladı, hatta meşin yuvarlağı kaleye sokmaya çok yaklaştı.
Said he didn't know Ali Dia and phones.
Ama her şey tüm çıplaklığıyla ortaya çıkmıştı. Oyuna sonradan girdiği maçta yirmi bir dakika sahada kaldıktan sonra teknik direktör Graeme Souness onu elli üçüncü dakikada çıkarmak zorunda kalmıştı. Çünkü çok yetersizdi. Ali Dia aslında profesyonel futbolcu bile değildi. Gerçeklerin ortaya çıkmasının ardından Dia'nın sözleşmesi hemen feshedildi. Fakat Northumbria Üniversitesi'nde okuması için gereken çalışma iznine sahip oldu ve okul bursu için lazım olan parayı bu sözleşme ile kazanmıştı. Ali Dia geçimini sağlamak ve biraz daha para biriktirmek için bu harika kariyerini burada noktalamadı. Southampton referansıyla İngiltere'nin alt liglerinde mücadele eden Gateshead forması giydi. sekiz maçta forma giyen Dia iki gol kaydettikten sonra futbol kariyerini sonlandırdı. Devamında Northumbria Üniversitesi'nde işletme okuyan Dia iki bin birde mezun oldu. Daha sonra kayıplara karıştı. Arkasında ise sadece bir tezahürat bıraktı. Ali Dia, o bir yalancı. Dia yeteneksizliğinden ötürü İngiliz futbolunda kötü bilinen bir şöhrete sahiptir. Bu nedenle sıklıkla lig tarihinin en kötü futbolcuları ya da en kötü transferi listelerinde ilk sıralarda yer almaktadır. The Times gazetesi tarafından açıklanan en kötü elli futbolcu listesinde birinci sırada yer aldı. Bunun yanında The Sun gazetesindeki en kötü on işe yaramaz futbolcu listesinde de yer aldı. Ayrıca Daily Mail tarafından yapılan en kötü elli forvet listesinde ise dördüncü sırada yer aldı.